Merhaba arkadaşlar, kanalımda yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda konumuz yılan nasıl eline alınır, yılan nasıl tutulur diye bir video çekecektim. Yılan direkt arkaya saklandı. Çekmek için yılanları teraryumdan çıkardım. Bir tane büyümüş boyutta, yani aşağı yukarı 90 santimetrede piton var burada göstereceğimiz. Yavaş bir tür. Onların öyle türleri nasıl tutuluyor, yani piton, büyük kalın yılanlar, yavaş olan yılanlar. Bir de öbürüsü de corn snake, biraz daha hızlı olan yılanlar. Onlar nasıl eline alınır? Bir saniye. Kardeşim bir saniye. <laughs> Kapağını kapatıyoruz. İlk pitondan başlayalım. Bu yılanı böyle koyayım. Burada dursun. Nasıl tutuluyor diye. Yılanı teraryumdan alırken baklarını görüyorsunuz. Yılan alırken asla böyle tutulmaz. Ya bir alayım, almayayım, alayım, almayayım, böyle hızlı hareketlerden hiç hoşlanmazlar zaten. Gelirseniz yavaşça gövdesinin kafasının ortasından, bak gördüğünüz gibi korkuyor. Kafasının ortasından değil de ortasından bir de böyle tutarak değil, çekerek değil, alttan yumuşakça. Biraz büyük olduğu için yılan şöyle şey yapayım. Elimde. Aha tamam. Bunlar zaten başta agresifti. Şimdi birkaç aydır elime alıştırdım. Hiçbir şey yapmıyorlar. Bak elime gelse bile kameraya görüyor. Hiçbir şey yapmıyor. Yani asla bu yılanlar çok hızlı değil. Yavaş bak, şey yapsanız böyle hızlı hareket edemezler. Daha kolay tutulan masanın altına gidiyorsun. Yok, altına gitme. Bak reis. Tutarken bir de bunu göstermek istedim. Bu yılanları almak için bir alet. Bazıları bunu alıyor. Böyle alttan geçiriyorlar. Şöyle dikkat edin. Olmadı şu an masanın üstünde olduğu için lambaya sarıldı. Neyse bunu bir çıkartayım da öyle alayım bunu da. Işığı da kapattım. Bakın bakın böyle tutunmaya çalışıyor. O yüzden elinize platform düşünmesi lazım. Ya benim de yaptığım gibi şu an kafasından böyle tutmayın da bana alıştığı için ben böyle yapıyorum. Alırken hep teraryumdan ortasından böyle kaldırarak alın. Asla da tutmayın, kemikleri kırabilir. Şöyle bir açayım. Tamam. Çık çık çık. Lambaya dolandın. Kardeşim. Nereye gittin?
Tamam. Aldık seni artık. Elimize aldık. Benim bir de 2,5 metre uzunluğunda boğa yılanım vardı. O büyük yılan nasıl eline alıyor? Şu an bende yok ama videosunu şu an gösterebilirim. İçine atarım şimdi. Siz bakarken görürsünüz onu. Bakın. Böyle elinizi yürüme alanı olarak kullandığınız zaman yumuşakça yürür. Bakın. Bak görüyorsunuz yılanı bırakıyorum. Yılan diyelim ki böyle yürüyor. Teraryumda asla böyle hareketler yapmayın. Hızlı hareketlerde yavaşça de ele almadan istiyorsanız bir kere bir dokunun. Bu çok şey göstermedi. Böyle hızlı hareket gösterdiğimde bir hopladı mı, kaçtı mı şey yapabiliriz ama böyle yumuşakça kaldırdınız mı ortadan bir şey yapmaz. Bak elimi geri dönüp saldırmıyor. Piton yılanlarında böyle oluyor. İlk bir deyin istiyorsanız bunu geri koyayım. Bak kendi girer şimdi zaten. Gel. Yanlış yere gidiyorsun kardeşim. Hadi hadi. Hadi saklanma. Altına bir yere girer şimdi. Bu 90 santimetre uzunluğunda. Bunlar 1,5 metreye kadar uzuyor. Yani çok büyük de değil, kolay tutuluyor. Bir ısıtıcı pet. Küçük yani ben teraryumda tutuyorum da. Böyle kutulu, aha çıkmış şuradan bak. Çıkmış. Bak o yüzden böyle bir kutuda tutarsanız da gördüğünüz gibi yılanlar çok güçlü hayvanlardır. Kendisi çıkar. Bunlar hızlı yılanlar. Bir kutuya koyayım da size göstereyim. Açayım kutuyu. Tamam. Gir kutuya. Gördüğünüz gibi bu yılan hızlıca hareket edebiliyor. Kutuya gir. Bakın bir dediniz mi? Bu da yani aşağı yukarı her yılan aynı şekilde alınır. Yani zehirsiz yılanlarda diyorum. Kobra falan yılanlar gibi onlar tabii değişik alınır. Zaten onlar elle alınmaz. Ya böyle şeyle eldiven takarak öyle alınır. Bunlar da böyle küçük yılanlarda. Bak bu ısırsa bile zaten corn snake gibi yılan hasar görmezsin. Ama bunu alırken de böyle yapmayın. Bak parmağını yemek zannedebilir. Böyle tuttunuz mu? Bu şu an biliyor, şu an kutudan çıkmak istiyor yeni bir kutu olduğu için. Bak ortadan aldık böyle. Güzelce ne?
Elimizi platform zannediyor. Kamera gösterirse. Bak derisini görebiliyorsunuz. Kaçtı. Bak böyle platform gibi, bak bunu beni şey olarak algılıyor. Bundan normalde sıcağı görebilen hayvanlar olduğu için bizim parmağımızı ya da elimizi fareyle karıştırabilir. Ama beni şu an elimi platform olarak görüyor. Üstüne yürüyebiliyor. Güvendiği için, zaman zaman alıştığı için bir şey yapmıyor. Alırken de hep vahşi yılan bile olsa yani fark etmez. Yaklaşırken böyle ortadan yaklaşıp alırsanız yılanı, vahşi yılan da belki bir şey yapabilir ama %50, %60 indirebiliyorsunuz şansı, bir şey yapma şansını. Bunu da gösterdik. Geri koyalım bunu. Burada teraryumda. Yani üstten gelirken zaten yılanlar sevmez, bir şey zanneder. Bu alışmış yani, bundan gösterilmiyor. Böyle başka biraz daha hızlı vahşi alışmış bir yılan görürsem videoyu en iyisi onunla bir daha çekerim. Yılanlarda ortadan tuttunuz mu asla sıkmayın. Şöyle yürü, elinizde geçebilecek kadar bak gidiyor. Bak yılanlar yaptınız mı hızlı tür olduğu belli oluyor. Arkalara falan kaçtı, görebilirsiniz. Kapatayım. Derileri de göstermiştim videoda. Büyük yılanın derisi böyle oluyor. Tüm derileri şu an bende yok. Misafirlere veriyorum ya da yılanı görmeye gelen insanlara. Sevdikleri için tüm deri attılarım çünkü güzel gözüküyor. Bu da küçük hayvanın derisi. Böyle şekilde. Üst tarafı gördüğümüz gibi küçük küçük parçalarla. Alt tarafta büyük uzun. Bunda da alt tarafı şu büyük, üst tarafta şu küçüklerden. O kararması içindeki topraktan ve toprağın altında tutuyorum. Bazıları yılanlar tutarken, yani yılan bakım videosunu zaten göstereceğim. Terarium nasıl yapılır, yani kutuda nasıl tutulur diye. Bazıları peçete koyuyor. En iyisi torf koyarsanız toprak gibi böyle gerçekleştirilmiş gibi olsa hayvanlar için daha iyi. Tamam. Arkadaşlar video bitmeden bir de size Corn snake'e daha yemek vermedim bu hafta. O yüzden videonun içinde de nasıl yemek verdiğimi göstereyim. Burada içinde donmuş bir tane fare var. Satın alabiliyorsunuz buzlu. Eritip sıcak suyda. Burada şu an sıcak su var. Erittiniz mi bakın daha donmuş yer var mı diye. Yoksa kurutup yemeğini verebiliriz. Bunu da göstermek istedim size bu videoda. Cımbız alalım çünkü elimiz sıcak olduğundan karıştırabilir, bizi ısırabilir. En iyisi dikkat edelim. Çıkmış zaten. Kokusunu alabiliyorlar. Tutayım buradan. Bakayım dışarıya çıkar mı diye.
Gel bir saldırı göster bize. Çıkarmaya çalışayım. Bir alttan. Gel gel. Hadi lan bir strike göster. Bayağı bir nazik şekilde aldım. Normalde bir tuttuktan sonra böyle bir yer sararlar. Nefes kesilene kadar. Nazik bir şekilde aldın sen. Yakından ben bir timelapse yapayım. Bunu koyarım o zaman size.